Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevdiğim bir kadından bahsetmek istiyorum. Doçent Doktor Saniye Bencik Kangal. Eğer videomu izliyorsa buradan da ona sevgilerimi gönderiyorum, saygılarımı gönderiyorum. Keşke izlese hatta. Bu kadın benim gerçekten söylüyorum, lohusalık dönemimde okuduğum bir kitap ve beni gerçekten kendime getiren bir kitap. Herkes gibi ben de ilk anne olduğumda çok korkmuştum. Nasıl bir anne olacağım, ona yetebilecek miyim gibi çok fazla sorular sormuştum kendime. İyi anne olamayacağımdan, hatta anne olmadığımı bile düşünmüştüm. Kendine getiren bir kitap ya, çok güzel. Bundan da bahsetmeden edemedim. Alın ya, alın ve kendinize bu iyiliği yapın ve okuyun. Çok güzel. Aynı kadın, canım kadın, Saniye Bencik Kangal. İki kitabı daha var bende. Başka kitapları da var elbette ki. Bu iki kitabı öğrencileriyle birlikte yazdı diye biliyorum. Kakaloji ve Kakazoo. Çocuklarımız tuvalet eğitimi döneminde çok fazla çiş ve kaka sorunlarından problem yaratabiliyorlar. Çünkü bu onların bedeninden bir parça olarak düşünüyorlar ve onu bırakmak istemiyorlar. Çişi bir şekilde bırakabiliyorlar ama kaka daha büyük bir problem haline gelebiliyor. Mesela tuvalete anne onu yedi dediğini bile hatırlıyorum. Onları bu hikayelerle bu duruma alıştırabiliriz diye düşünmüş canım Saniye Hocam. Ve bu iki kitabı yazmışlar birlikte. Ceren Koçak, Merve Solak Arabacı demiş. Ve Saniye Bencik Hocam. Resimleyen de Berk Öztürk. Çok güzel de resimlenmiş gerçekten. Şöyle başlayalım. Kakalojiyle başlayalım. Bir kakanın bilimsel yolculuğu diyelim. İşte karşınızda kakaloji. Yeni müzip bir dalı. Bir bilim dalı. Burada bir takım kakadan işler için toplandık. Haydi yaklaş, sen de pırt sesiyle gelen o tuhaf kokunun gizemini merak ediyor musun? Peki ya yiyip içtiklerimizin konakladığı odaları, uzun koridorları ve o dolambaçlı yolları? İçerisi çok komik, çok renkli ve nasıl söylesek biraz da kokulu <laughs> demiş. Hoş geldin demiş. Şöyle çok az göstereyim içini. Çok canlı, çok güzel bir kakanın insan vücudundaki yolculuğundan bahsediyor. Ve çocuklara çok şey öğretiyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum ya. Yani hani bırakamıyorum kitaplarını. Kakazoo bir kakadan çok daha fazlası demiş. Burada da benim öğrendiğim bile çok fazla şey var. Bilmediğim. Hatta sizin de bilmediğinizden emin olduğum çok fazla şey var. Çok güzel bir kitap.
Kakazoo bir kakadan çok daha fazlası. Ekolojik denge demiş. Denge. <laughs> Kakaloglar gördü ki tüm hayvanlar birbirinden farklı. Elbette kakaları da. Peki ancak kakaya ne oluyor? Bunu hiç düşündün mü? Bir hayvanın kakası diğer canlılar için besin kaynağı olabilir mi?
Anne su nerede?
Su odanda olması lazım tatlım.
Ama bardak alalım.
Bardağın da orada anneciğim.
Bardak alalım.
Yatak odasına bir bak anneciğim. Bir hayvanın kakası diğer canlılar için besin kaynağı olabilir mi? Hazırsak kakaloglara dünyayla dolaşacağız. İçerisi çok eğlenceli demiş. Biraz da kokulu. Öyle uzaktan bakma. Hadi sen de gel.
Sen git.
Bu şekilde. Capcanlı. Çok güzel bir kitap. Siz de çok şey öğreneceksiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.